Merhaba sevgili izleyiciler, C++ Günlüğü serimizin yeni bir videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzun konusu fallthrough attribute'u. İyi ama attribute ne demek? Önce buradan başlayalım. Attribute, C++11 standardıyla dile eklenen yeni bir sentaks öğesi. Bir attribute, özel bir sentaksla bildirilen bir isim, bir identifier, derleyiciye uyarı mesajı vermesi ya da uyarı mesajı vermemesi konusunda yönlendiriyor. Derleyiciyi duruma göre uyarı mesajı vermeye ya da uyarı mesajı vermemeye teşvik ediyor. Ya da bazı attribute'lar derleyicinin daha etkin kod üretmesine yönelik derleyiciye bilgi veriyorlar. Tabii kodda görünür oldukları için belirli bir sentaksa göre sadece derleyiciyi değil, kodu okuyanı da bilgilendirmiş oluyoruz. Attribute'ların dile eklenmesindeki bence en önemli neden zaten bu işlevde çeşitli derleyicilerin birbirinden farklı extensionları, eklentileri vardı. Farklı derleyicilerde aynı amaç için farklı extensionlar, eklentiler kullanılabiliyordu. Bu eklentiler farklı sentaksa sahipti. Attribute sentaksının dile eklenmesiyle bir birlik yaratılmış oldu. Artık bunlar büyük ölçüde standart hale geldi. Şu anda standart olan attribute'lar neler? Bir bakalım. İşte ekranda gördüğünüz attribute'lar: no return, carries dependency, deprecated, fallthrough, ki birazdan fallthrough attribute'unu anlatacağım size, no discard, may be unused, C++ 20 standardıyla dile eklenen likely ve unlikely attribute'ları, no unique address, yine C++ 20 standardıyla dile eklendi ve C++ 23 standardıyla dile eklenen assume. Attribute'ların ortak sentaksı iki tane köşeli parantezin içine yazılmaları. İşte görüyorsunuz, no return böyle, carries dependency böyle, no discard böyle. Fakat duruma göre ilave sentaks öğeleri alabiliyorlar. Örneğin bazı attribute'lar bir string literalini opsiyonel olarak alabiliyorlar. O string literali ile okuyucuya ve derleyiciye ilave bilgi iletebilmiş oluyoruz. Bu attribute'ların hemen hepsini farklı farklı videolarda anlatacağım, farklı zamanlarda. Ama gelin hem attribute sentaksına gözümüzün alışması için hem de fallthrough attribute'u bence önemli bir attribute olduğu için derleyiciyi yönlendirmek açısından Fallthrough attribute ile başlayalım. Fallthrough attribute'u switch deyimlerinde kullanılıyor. Mantığı son derece basit. Eğer switch deyiminde bir case label'ını izleyen statement'lar varsa fakat break statement olmadan aşağıdaki case label'ındaki deyim ya da deyimlere yönlendiriliyorsa programın akışı, yani break olmadan bir sonraki case'e geçiyorsa işte buna fallthrough deniyor. Bunun bilinçli olarak yapıldığını, programcının kendi isteğiyle bunu oluşturduğunu, yani bir kodlama hatası olmadığını okuyucuya ve derleyiciye bildiriyor fallthrough attribute'u. Böylece derleyici belki uygun uyarı ayarlarında fallthrough durumunda uyarı mesajı verecekken fallthrough attribute'unu gördüğünde bunun istenerek, bilinçli olarak yapıldığını anlayıp bir uyarı mesajı vermiyor. Hemen bir örnek kod üstünde bakalım attribute'umuzun kullanılmasına. <clears throat> Bu tür kodlarda genel bir lojik yapı beklemeyin. Amaç sadece sentaksı anlatmak. Burada görüyorsunuz func, foo, bar, baz isimli bizim klasik any function, herhangi bir fonksiyon anlamında bildirdiğimiz fonksiyon isimleri var. Yine main fonksiyonunun başında x, y, z, t değişkenleri tanımlanmış. Bir switch deyimi var ki zaten fallthrough attribute'u sadece bir switch deyiminin gövdesinde kullanılabilir. Switch parantezi içinde, bu arada bu sentaks bazı programcılar tarafından bilinmeyebiliyor. Bunun modern C++'da auto haricinde bir ilişkisi yok. Hem func işlevinden elde edilen geri dönüş değerini i değişkeninde saklıyoruz. Fakat switch'te sınanan tam sayı ifadesi de bu i değişkeni oluyor. Yani func'ın geri dönüş değeriyle initialize edilen i değişkeninin değeri 0 ise bunu yap, 1 ise bunu yap, 2 ise bunu yap. Burada switch parantezi içinde değişkeni tanımlamamızın nedeni değişkenin kapsamını, scope'unu daraltmak, scope leakage, kapsam sızıntısını engellemek. Burada dikkatimizi çeken ne olmalı? Case 0 label'ından sonra foo fonksiyonu çağrılmış. I değişkeni foo fonksiyonuna argüman olarak gönderilmiş. Fakat burada bir break statement yok.
Break statement olmadığı için eğer i'nin değeri sıfırsa önce foo çağrılacak, sonra bar çağrılacak, sonra switch deyiminden break statement'la çıkılacak. Benzer durum case 2 için de var. Önce baz fonksiyonu çağrılacak ama break statement olmadığı için aşağı düşecek. Fallthrough, y değişkeninin değeri 1 arttırılacak. Özür dilerim, x değişkeninin değeri 1 arttırılacak ve break statement'la çıkılacak. Aynı durum 4 case label için de geçerli. Y değişkeninin arttırılmasından sonra break statement yok. Şimdi burada farklı ihtimaller olabilir. Bir, programcı bunu bilerek, isteyerek yapmış olabilir. İki, aslında programcı break statement yazmayı unutmuş olabilir ya da bir nedenle yanlışlıkla daha önceden yazılmış bir break statement silinmiş olabilir. İşte derleyicilerin çoğu uygun uyarı switchlerinde burada uyarı mesajı veriyorlar. Durumu şüpheyle karşılıyorlar. Kodu okuyan açısından baktığımız zaman da ben böyle bir kod gördüğümde tabii ben de şüpheli karşılıyorum, şüpheyle karşılıyorum. Acaba bilerek, istenerek mi yapılmış yoksa yanlışlıkla break statement yazılmamış ya da break statement silinmiş mi? İşte burada devreye ne giriyor? Fallthrough attribute'u giriyor. Attribute'umuzu yazalım. Fallthrough. Dikkat ederseniz iki tane köşeli parantez içine yazdım. Bu arada fallthrough attribute'u az önce listede gördüğünüz C++17 standardıyla dile eklendi. Noktalı virgülü koyuyorum. Bu attribute'tan sonra bir null statement olmak zorunda. Yine aynı şekilde bu attribute'u iki case label'ını izleyen deyimden sonra ve aynı şekilde 4 case label'ını izleyen deyimden sonra yazdım. Böylece kodu okuyan bunun bilinçli olarak yapıldığını, burada break statement'ın özellikle kullanılmadığını, yani algoritmik yapının böyle olduğunu anlayacak. Eğer i'nin değeri sıfırsa önce foo çağrılacak, sonra bar çağrılacak. İ'nin değeri efendim 2 ise önce baz çağrılacak, sonra x arttırılacak. Değil mi? Evet. Efendim ki yine aynı şekilde i'nin değeri 4 ise önce y değişkeni arttırılacak, sonra z değişkeni arttırılacak. Fallthrough attribute ile ilgili biraz daha detay söz konusu. Onlara da çok kısaca değinelim. Fallthrough'dan sonra bir başka case label olmak zorunda. Yani örneğin şuraya ben bir fallthrough attribute'u koyarsam bu durumda ill-formed, çünkü bundan sonra başka bir case label yok. Default da olabilir ama mutlaka bir case label'ı olmalı.
Fallthrough bir case label'ını izleyen if deyimi içinde olabilir ama bir döngü deyiminin gövdesinde olursa, örneğin while, şuraya koyalım isterseniz. Örneğin case 4'te buraya bir döngü deyimi yazsaydım, while z eksi eksi z kez dönen bir döngü, bu döngünün gövdesinde fallthrough olursa bir sonraki case label'ının da yine döngünün gövdesinde olması gerekiyor. Aksi halde şu anda ekranda gördüğünüz kod yine ill-formed durumunda. Fallthrough attribute'u dile eklenmeden önce programcılar ya yorum satırıyla bu durumu okuyucuya belirtiyorlardı ya da derleyiciye spesifik extension durumunda olan attribute'ları kullanıyorlardı. Ama başlangıçta da dediğim gibi bu attribute'ların sentaksı ve kullanılan sözcük ya da sözcükler duruma göre farklı olabiliyordu. Evet, fallthrough attribute ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Serinin bundan sonraki videolarında diğer attribute'ları da ele alacağım. Ben Necati Ergin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın değerli izleyiciler.